Hareketlerinin kontrolü sağlanacak. Kurullar Haziran ayının sonuna kadar hayata geçecek.
Ekonomiye ilişkin iki önemli düzenleme gündemde. Ekonomi Koordinasyon Kurulu ve Fiyat İstikrar Komitesi oluşturulacak. Ekonomi Koordinasyon Kurulu ile ekonomideki gelişmeler yakından takip edilecek.
Ekonomi Koordinasyon Kurulu daha çok makro politikaları belirleyecek, ülkenin genel ekonomik yapısıyla ilgili politikaları ortaya koyacak bir kurul. Çünkü Cumhurbaşkanı Yardımcısı Başkanlığında toplanacak olan bu kurul ekonomiyle ilgili bakanlıkları da içine alacak şekilde dizayn edilmiş durumda.
Kurul her ay toplanacak. 3 ayda bir de rapor sunacak. Cari açık ve kalkınmada yol gösterici olacak. Fiyat İstikrar Komitesi ise piyasadaki fiyat hareketlerinin kontrolünü sağlayacak.
Bu kurul içerisinde Merkez Bankası'nın ve hükümetin ilgili bakanlıklarının, yani ekonomiyle ilgili bakanlıklarının yer alacak olması bundan sonraki süreçte enflasyonla mücadele açısından, fiyat istikrarı açısından farklı bir yaklaşımı da beraberinde getirecek.
Komite gıda enflasyonu ile ilgili hareketleri, üretim süreçlerini takip edecek. Vatandaşın daha sağlıklı ve ucuz gıda tüketimini sağlamak için gerekli önlemleri alacak.
Fiyatların kontrolüne dönük değil, aslında üretimin planlanmasına dönük. Bundan sonraki süreçte üretimin dağılımına dönük bir yapı olarak gözüküyor.
Kurulların Haziran ayı sonuna kadar hayata geçirilmesi hedefleniyor.
Milli Eğitim Bakanı